Merhaba arkadaşlar. Doğal sistemin ikinci konusu olan dünyanın şekli ve hareketlerini bugün işleyeceğiz. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan kendine has şekline geoid diyoruz. Dünyanın şeklinin geoid olması ve küresel olması aynı değil arkadaşlar. Geoid olmasının sonuçları farklı, küresel olmasının sonuçları farklı. Onları ele alacağız. Dünyanın şeklinin geoid olmasının sonuçlarının birincisi, kutupların yarıçapı ekvatorun yarıçapından daha kısadır. Normalde dünya kare şeklinde olsaydı kutup yarıçapıyla ekvator yarıçapı eşit olacaktı. Ya da tam küresel şeklinde olsaydı kutup yarıçapıyla ekvator yarıçapı eşit olacaktı. Fakat dünya geoid olduğu için kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olduğu için kutupların yarıçapı basık olduğu için ekvator yarıçapından daha kısadır. Dünya üzerinde çizilebilecek en büyük çember ekvatordur. Çünkü ekvator şişkin olduğu için dünya üzerinde çizilebilecek en büyük çember ekvatordur. Yer çekiminin ekvatordan kutuplara doğru artması. Yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru artar. Bunun sebebi ise dünyanın en iç kısmında çekirdek var biliyorsunuz. Bunu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Çekirdekte manyetik alan olduğu için çekirdeğe ne kadar yakın olursa o kadar yer çekimi fazladır. Kutuplar basık olduğu için yer çekimine daha fazla, ekvator şişkin olduğu için çekirdekten daha uzak. Kutuplar ise basık olduğu için çekirdeğe daha yakın olduğu için yer çekimi burada daha fazla. Ekvator uzunluğu tam bir meridyen dairesinin uzunluğundan daha fazla olması, yine ekvator uzunluğu tam bir meridyen dairesinden daha uzun. Sebebi yine dünyanın şeklinin geoid olmasından. Ekvator şişkin, kutup basık olduğu için ekvator uzunluğu tam bir meridyen dairesinin uzunluğundan daha fazla. Dünyanın şeklinin küresel sonuçlarını göreceğiz şimdi de. Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru küçülür. Güneş ışınları ekvatora dik açılarla gelirken kutuplara eğik açılarla gelir. Güneş ışınlarının geliş açısı demek sıcaklık demektir arkadaşlar. Güneş ışınları ne kadar yüksek açıyla gelirse sıcaklık o kadar fazla olur. Enleme bağlı sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalır. Niye? Çünkü açı Yukarı enlemleri, enlemler derecesi ne kadar yükselirse kutba doğru enlem dereceleri yükseliyor ve enleme bağlı olarak güneş ışınlarının açısı daraldığı için sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalıyor. Cisimlerin gölgeleri ekvatordan kutuplara doğru uzar. Cismin gölgesi ya da cismin gölge boyu da geçmekte güneş ışınlarıyla ters orantılıdır. Güneş ışınları ne kadar yüksek açılarla gelirse cisimlerin gölge boyu o kadar kısa olur. Güneş ışınları geliş açısı ne kadar dar olursa cisimlerin gölge boyları o kadar uzun olur. Onun için cismin gölge boyu ekvatordan kutuplara doğru uzar. Dünyanın yarısı karanlık, diğer yarısı aydınlık. Bu da yine küresel şeklinden dolayı. Mesela dünya küresel değil de silindirik şeklinde olsaydı birkaç tarafı karanlık, birkaç tarafı aydınlık şeklinde olacak. Paralellerin uzunlukları ekvatordan kutuplara doğru azalır. Yine dünyanın şeklinden dolayı dünya kare ya da dikdörtgen şeklinde olsaydı paralellerin uzunlukları her yerde aynı olacaktı. Fakat dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru daraldığı için ekvatordan kutuplara doğru uzunluk azalır. Meridyenler arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara doğru azalır. Yine dünyanın şeklinden dolayı buradaki mesafe ile buradaki mesafe aynı değildir. Buradaki meridyenler arasındaki uzaklık ekvatorda biliyorsunuz bunların özelliklerini söyleyeceğiz. yüz on bir kilometre iken kutuplara doğru bu kilometre düşecek. Dünyanın geoid şekli ve küresel şekli bu şekilde. ÖSYM şu şekilde sorabilir. Dünyanın aşağıdakilerden sadece geoid olmasının sonuçları arasında yer alır ya da yer almaz. Küresel şeklinin sonuçlarıdır, değildir şeklinde sorabilir. Küresel şeklinin sonuçlarına devam ediyoruz. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru azalır. İlk önce çizgisel hızın ne olduğunu söyleyelim. Dünyanın günlük hareketini <clears throat> anlatırken yine söyleyeceğim. Çizgisel hız dünya batıdan doğuya doğru hareket ederken dönüş hızına çizgisel hız diyoruz. Çizgisel hız her yerde eşit değildir. Niye eşit değildir? Çünkü baktığımızda şuradaki noktada da yirmi dört saat dünya günlük hareketini yirmi dört saatte tamamlar. Buradaki noktada da yine yirmi dört saatte tamamlar. Buraya baktığımızda burada mesafe geniş. Buraya baktığımızda mesafe dar. Mesafeler farklı ama ikisi de yirmi dört saatte tamamladığı için farklı olan şey ne? Hızdır.
Buradaki mesafe geniş olduğu için burada çizgisel hız yavaş yavaş hareket edebilir. Şey, hızlı hareket etmesi gerekiyor. Çünkü mesafesi geniş. Şöyle ele alalım. Şurası ekvator olsun. Şurası kutup olsun. Şimdi A kişisi ve B kişisi olsun. A kişisi burayı bir dakikada turlayacak. B kişisi de burayı bir dakikada turlayacak. Hangisinin daha hızlı olması gerekiyor? Tabii ki de A kişisinin daha hızlı olması gerekiyor. Niye? Mesafesi uzun. Onun için çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda ise azdır. Sebebi buradan geliyor. Gurup ve tan süreleri çizgisel hızın azalmasına bağlı olarak uzar. Nedir bu gurup ve tan süreleri? Tan güneşin doğduğu vakittir. Gurup ise güneşin battı. Normalde coğrafyada gurup şu şekilde yazılır. Topluluk, cemiyet şeklindeki grup ise şu şekilde yazılır. Burada yanlış yazılmış. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Grup. Bu grup topluluk anlamına değil de güneşin battığı anlamına gelmektedir. Batış ve doğuş süreleri. Çizgisel hızın azalmasına bağlı olarak uzar. Şimdi e, güneşin doğuş ve batış süreleri ekvatorda kısadır arkadaşlar. Niye kısadır? Çizgisel hız fazla olduğu için güneş bir yanda doğar, bir yanda batar. Ama kutuplarda ise çizgisel hız az olduğu için güneşin doğuşu ve batışı süresi yavaştır. Onun için gurup ve tan süreleri, güneşin doğuş ve batış süreleri çizgisel hıza bağlı olarak kutuplarda uzunken ekvatorda ise kısadır. Evet, coğrafya tamamıyla yorumlamalar, muhakemelerimiz hep mantıksal olacak arkadaşlar. Birbirleri çizgisel hızın gurup ve tan sürelerinin etkilemesini bilmemiz gerekiyor. Haritalarda bozulmalar meydana gelir. Dünya küresel şeklinde değil de kare şeklinde olsaydı, biliyorsunuz harita ve e, günümüzde nasıl kullanılıyor? Atlaslar yoluyla ya da düzlem üzerine aktararak harita kullanılıyor. Harita düzlem üzerine aktarırken yuvarlak bir şeyi, adeta yuvarlak bir şeyi düzlem üzerine aktarırken ne olur? Bozulma meydana gelir. Ama kare bir şeyi ya da düz, e, dikdörtgen bir alanı düzlem üzerine aktarırken bozulma meydana gelmez. Niye? O da düz olduğu için iki düzü birleştirince bir sıkıntı ya da bozulma meydana gelmez. Ama yuvarlak bir şey, adeta yuvarlak bir şeyi, tabiri caizse yuvarlak bir şeyi düzlem üzerine aktarırken haritada bozulmalar meydana gelir. Kutup yıldızının görünüm açısı kuzey yarımkürede bulunan yerin enlemini verir. Kutup yıldızı sadece kuzey yarımkürede görülür. Bunu da unutmayalım. Evet, termik basınç merkezleri oluşur. Şimdi termik basınç merkezlerine biraz daha detaylı anlatacağız. Basınç ve rüzgarlar konusunda da zaten bunu anlatacağız. Yine de nasıl oluştuğunu bilelim.
Termik basınç merkezleri sıcaklığa bağlı olarak oluşuyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda güneş ışınları ekvatora dik geldiği için buralar sıcak. Kutuplara ise eğik açılarla geldiği için buralar soğuk. Şöyle bir özellik var. Basınç havanın yeryüzüne uyguladığı kuvveti. Basınçla sıcaklık ters orantılı. Basınç fazla olursa sıcaklık az olur. Basınç az olursa sıcaklık fazla olur. Bundan dolayı burada sıcaklık, ekvatorda sıcaklık yüksek olduğu için basınç nasıldır? Düşüktür. Onun için alçak basınç görülür. Kutuplar ise sıcaklık az olduğu için basınç da yüksektir. Onun için kutuplarda yüksek basınç görülür. Sıcaklığa bağlı oluşan basınçları biz termik diyorduk. Başına da T getiriyoruz. Kutuplarda doksan derecede termik yüksek basınç, ekvatorda ise sıfır derece enleminde ise termik alçak basınç görülür. Bunu unutmuyoruz. Termik basınç merkezleri dünyanın şekli sonucu oluşuyor. Evet, dünyanın şekli ve sonuçlarını, geoid ve küresel şeklinin sonuçlarını gördük. Dünyanın hareketlerinden günlük hareketiyle, eksen hareketiyle devam ediyoruz. Dünyanın bir günlük eksen hareketi var, bir de yörünge yıllık hareketi var. Şimdi bu tarz Ö S Y M'de yine Ö S Y M'yi dile getireceğiz. Hep Ö S Y M'den çok, çok söz edeceğim. Çünkü bizim varımız yoğumuz, her şeyimiz Ö S Y M. Ö S Y M'ye göre hazırlanıyoruz. Ö S Y M'ye göre soru çözüyoruz. Dünyanın şekli ve sonuçlarından geoid şeklinin ve küresel şeklinin ayrı olarak bilinmesini ve şeklinin sonuçlarını kesinlikle bilmeniz lazım. Dünyanın günlük hareketi ve yıllık hareketinde de yine sonuçlarını bileceğiz. Ö S Y M burada mesela aşağıdakilerden hangisinin dünyanın günlük hareketidir sonucu oluşmuştur der. dört tane günlük hareketini verir. Bir tanesinin dünyanın şeklinin sonucunu verir. Ya da dünyanın yıllık hareketini sorar. dört tane yıllık hareketinin sonucunu verir. Bir tanesinin dünyanın günlük hareketinin sonucunu verir. Bu şekilde karıştırabilir. Dünyanın günlük hareketi ya da eksen hareketi diye de geçiyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında çizgisel hıza bağlı olarak bir turu batıdan doğuya dönerek yirmi dört saatte tamamlıyor.
Dünya kendi ekseni etrafında bu yirmi dört saatte tamamlaması bazen şöyle de sorulabiliyor. Mesela kırk sekiz saatte tamamlasaydı ya da on iki saatte tamamlasaydı şeklinde. O zaman çizgisel hız iki kat daha fazla olursa, hızlı olursa on iki saat olurdu. Çizgisel hız iki kat daha yavaş olsaydı o zaman kırk sekiz saatte tamamlayacaktı. Tamamen çizgisel hıza bağlı olarak oluşan bir saat süresi. Evet, dünya kendi ekseni. Kendi ekseni dediğimiz şurası yer ekseni. Yer ekseni etrafında dünya dönüyor. Batıdan doğuya doğru hareket ediyor. Günlük harekette iki şeyi kesinlikle bilmemiz lazım. Birincisi batıdan doğuya doğru dönmesinin sonucu. İkincisi dünyanın günlük hareketinin sonucu. Bunlar iki sonucu da bizim için önemli. Evet, dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçlarına gelelim. Yerel saat doğuda ileride, batıda geride. Şimdi dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için güneşi ilk gören yön doğudur. Doğu güneşi ilk gördüğü için yerel, yerel saat doğuda ileride, batıda geridedir. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarında da sapmalar, halkalanmalar meydana gelir. Kuzey yarımkürede sağa doğru, kendi hareketinin sağına, güney yarımkürede ise sola doğru sapar. Şimdi akıllarda şöyle bir soru işareti oluyor. Dünya batıdan doğuya doğru hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede dönmesine rağmen kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede sağ ve sol olmasının farklı olmasının nedeni nedir diye soracak olursanız bu da sürekli rüzgarların ters yönlü hareket etmeleridir. Kuzey yarımkürede farklı yönde hareket etmeleri, güney yarımkürede farklı yönde hareket etmeleridir. Sürekli rüzgarlardan kaynaklanıyor. Güneşin doğudan doğup batıdan batması. Yine batıdan doğuya doğru döndüğü için ilk güneşi gören doğudur. En son gören yön ise batıdır. Bundan dolayı da yine batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçları. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Dünyanın günlük hareketinin sonuçlarına gelelim. Batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçlarını gördük. Şimdi günlük hareketinin sonuçlarını göreceğiz. Gün içinde bu önemli. Çünkü yıllık hareketinde yıl içinde diyeceğim. Gün içinde gölge yönü ve boyu, güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor.
Şimdi güneş ışınları mesela sabahleyin daha sabah ve akşam saatlerinde daha küçük açılarla gelirken öğle saatlerinde daha yüksek dik açılarla gelmekte. O da güneş ışınlarının geliş açısı ne oluyor? Gün içerisinde değişiyor. Gölge yönü de yine güneş ışınlarına bağlı olarak yönü ve boyu da gün içerisinde değişiyor. Güneş ışınlarının en dik geldiği vakit on ikidir. Saat on ikidir. Ama sıcaklığın en fazla olduğu saat süre on iki değildir. Daha ilerleyen bir buçuk iki gibidir. Niye? Isı birikiminden dolayı. Mesela bir e, ocağı yaktığınızda, cezveye su koyduğunuzda hemen ısınır mı? Hemen ısı, ateşi yakar, yakmaz, hemen ısınmaz değil mi? Belli bir süre geçmesi lazım. Biz ona ısı birikimi diyoruz. Isı birikiminden kaynaklı ilerleyen saatlerde daha fazla ısınır. ÖSYM'nin sormuşluğu var. Sıcaklık ve basınç farkı. Günlük sıcaklık ve basınç farkı meydana gelir. Bu günlük sıcaklık ve basınç farkına bağlı olarak neler meydana gelir? Fiziksel, mekanik çözülme ve meltem rüzgarları oluşur. Meltem rüzgarları basınç ve sıcaklık farkına bağlı olarak ve fiziksel mekanik çözülmede sıcaklık ve basınç farkına bağlı olarak oluşmakta. Evet, dünyanın günlük hareketinin sonuçlarını gün içerisinde bilmemiz lazım. Neler meydana geliyor? Şimdi yıllık hareketinde, yörünge hareketinde ise yıl içinde diyeceğiz. Yerel saat farkları oluşur demiştik. Güneşi ilk gören taraf doğu tarafı olduğu için, son gören taraf batı tarafı olduğu için yerel saat doğuda ileride, batıda gerideydi. Bundan dolayı bir fark meydana geliyordu. Yine bunları söylemiştik. Sürekli rüzgarların ve okyanusların yönlerine sapmalar meydana geliyordu. Dünyanın şeklinden dolayı termik basınç merkezleri oluşuyordu. Söylemiştik. Dünyanın günlük hareketinin sonucunda ise dinamik basınç merkezleri oluşuyor. Dinamik basınç merkezleri dünyanın günlük hareketine bağlı olarak otuz derece ve altmış derece enlemlerinde dinamik basınç merkezleri oluşuyor. Hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede görülmekte. Ekvator otuz derece, altmış derece, otuz derece, altmış derece. Dinamik yüksek basınç otuz derecede görülüyor. altmış derecede ise dinamik alçak basınç merkezleri oluşuyor. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Gece ve gündüz oluşur. Gece ve gündüz birbirini takip eder. Ardalanır. Hani ard arda. Ardalanır, izler. Şimdi ilk önce ne oluyor? Gündüz oluyor, değil mi? Güneşin doğuşuyla. Daha sonra güneşin batışıyla gece oluşuyor. Gün içinde olduğu için gece ve gündüz birbirini ne yapıyor sürekli? Takip ediyor, ardalanıyor. Gece ve gündüz oluşuyor. Dünyanın yıllık hareketinde gece ve gündüz süresi diyeceğiz bu sefer. Süresi oluşur diyeceğiz. O arasındaki farkı bilmemiz gerekiyor.
Dünyanın yörünge yıllık hareketine geldik. Dünya yörünge hareketini güneş etrafında elips şeklinde yörüngesinde üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Öğrencilerimiz ne yazık ki elipsle geoidi karıştırıyorlar. Geoid dünyanın kendine has şekline denirken elips ise dünyanın güneş etrafındaki dönüş hareketine, yani şu şekle biz elips diyoruz. Geoid ise dünyanın kendine has şekline deniliyor. Bunu iki kavramı, iki terimi kesinlikle karıştırmıyoruz. Dünyanın yörünge hareketinin sonuçlarını da göreceğiz. Yörünge hareketinin sonuçlarını görmeden önce dünyanın elips şeklindeki olması şekli önemli. Niye? Çünkü dünya güneş etrafında eşit mesafede değil. Yani normalde güneş buradayken dünya tam bir eşit mesafede dönmüyor. Ne yapıyor? Bazen yaklaşıyor, ayarını kaybedip yaklaşıyor. Bazen uzaklaşıyor. Bu yaklaşma ve uzaklaşma sonucu farklı olaylar meydana geliyor. İlk önce bunları göreceğiz. Bu yıllık hareketin içerisinde ama yıllık hareketin sonucu değil. Elips olmasının sonucu. Bak buradaki farkı bilelim. Yani şöyle sorularsa mesela dünyanın yaklaşması ve uzaklaşması ile ilgili soru sorulursa dünyanın elips olmasıyla, dünyanın güneş etrafındaki şeklinin elips olmasından dolayı olmuştur diye yorum yapacağız. Zaten ilerleyen soruları beraber çözeceğimiz için aradaki farkı göreceksiniz. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yıl içerisinde değişiyor. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak, en uzak olduğu tarih ise dört Temmuz'dur. Şimdi direktmen hemen sorular geliyor. üç Ocak'ta en yakın olduğu tarih ise niye biz Kuzey Yarımküre'de üç Ocak'ta kış yaşıyoruz? Kesinlikle şunu bilmeniz lazım. Biz dünya güneşe yaklaşıp uzaklaşmasıyla ısınmıyoruz. Nasıl ısınıyoruz? Güneş ışınları yere dik ya da eğik açılarla geliyor. Bu açılara geldikten sonra kırılıp bir ısı ortaya çıkıyor ve bu şekilde biz ısınıyoruz. Ondan dolayı güneşe, dünyanın güneşe yaklaşması ve uzaklaşması kesinlikle ve kesinlikle sıcaklığı etkilemez. Peki yaklaşma ve uzaklaşma neyi etkiler? Dünyanın hızını etkiler. üç Ocak'ta Dünya güneşe en yakın olduğu vakit olması sebebiyle Şubat ayı Ocak'tan sonra Şubat ayı geldiği için bütün mesela aylar otuz gün sürmesi gerekiyorken Şubat ayı dünya hızlı olduğu için Şubat ayı da hızlı geçer. Ondan dolayı yirmi sekiz gün, otuz gün olmasına olması gerekirken yirmi sekiz gündür. Evet, hatta dünya üç yüz altmış beş gün altı saat diyoruz ya, bu altı saat dört yılda bir, bir güne tekabül ediyor. Bu da Şubat ayını ekliyoruz. dört yılda bir biliyorsunuz Şubat ayı yirmi dokuz gün sürüyor. Şimdi bizde kış ayı olduğu için Şubat, kış mevsim olarak da Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de mevsim süreleri eşit değildir. Niye? Çünkü biz Şubat ayı yirmi sekiz gün sürürken Güney Yarımküre'de de yirmi sekiz gün sürüyor. Güney Yarımküre'de Şubat yaz mevsimi, yazın. Bizde ise Şubat kış mevsimi. Onun için mevsim süreleri de eşit olmuyor. Kuzey Yarımküre'de yaz daha uzun sürüyorken Güney Yarımküre'de ise yaz daha kısa, kış daha uzun sürüyor. Evet, sonbahar ekinoksuna yirmi bir Eylül yerine yirmi üç Eylül. Niye? Şimdi baktığımızda dört Temmuz'dan sonra Ağustos ve Eylül ayları geliyor. Bunlar da otuz bir gün sürüyor. Ve Ağustos'tan sonra Eylül. Eylül'de normalde yirmi bir ekinoks olarak yirmi bir, yirmi bir Mart biliyorsunuz, yirmi üç, yani yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, bunları göreceğiz. Mevsimler konusunda göreceğiz. Ee, geçmesine rağmen Eylül sadece farklı olarak yirmi üç geçmesinin sebebi yine, e, dünyanın güneşe uzaklaşmasından dolayıdır. Evet, dikkat geçiyor. Söylemiştik, dünyanın güneşe yakın ya da uzak olması sıcaklığı ve mevsimlerin oluşmasını kesinlikle etkilemez. Mevsimlerin oluşması eksen eğikliği ile ilgilidir. Dünyanın güneşe yakın ya da uzak olması dünyanın hızını etkiler. Sıcaklığı ve mevsimlerin oluşmasını eksen eğikliği etkiler demiştik. Bunu da tekrardan anekdot edelim. Evet, şimdi dünyanın şekli ve sonuçlarında bilmemiz gerekenleri gördük. Dünyanın günlük hareketinin sonucu ve batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçları bilmemiz gerekiyor. Ve dünyanın elips olmasının sonuçlarını bilmemiz gerekiyor. Ö S Y M bunların üzerinde çok durmakta. Hep e, öğrencilerimiz şunu karıştırıyorlar. Tekrardan söylüyorum. üç Ocak'ta kış mevsimi yaşanıyor. Nasıl dünya güneşe yakın oluyor şeklinde. Bu yakın olması ya da uzak olması bunlar sıcaklığı etkilemez. üç Ocak'ta en yakın olduğu tarihe isim veriliyor. En yakın olduğu gün beri.
Gün beri. Anadolu dilinde beri yakın anlamına geliyor. Gün de güneş. Güneşin dünyaya, dünyanın güneşe en yakın olduğu vakit olduğu için günberi, perihel deniliyor. dört Temmuz ise dünyanın güneşe en uzak vakiti olduğu için, vakit olduğu, süresi olduğu için bu da gün öte, yani uzak. Güneş dünyaya uzak olduğu için gün öte deniliyor. Buna da afel denilmekte. Evet, dünyanın e, bu yıllık hareketinden ayrı bir tarafta değerlendirmemiz lazım. Tabii ki de yıllık hareketin içerisinde elips oluşuyor, elips şekli oluşuyor. Fakat elips olmasının sonucu var. Sonuçları görüyoruz. Nedir bu sonuçlar? Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesi, mevsim sürelerinin farklı olması yarım kürelerde, Eylül ekinoksunun yirmi bir Eylül yerine yirmi üç gün, iki gün fazla olması. üç tane sonucu var. Bu üç tane sonucunu sorarsa, nedenini sorarsa ilk önce şıklara bakacağız. Dünyanın elips şeklinde olması var mı? O yoksa yıllık harekete bakacağız. Burada bir nüans var. Bunları bilelim. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.